Örnek TYT sorusu. Grafikli bir soru. Aşağıdaki grafikler verilmiş diyor. Grafikleri sonra okuyayım. İfadelerden hangilerine ulaşılabilir diyor. Deniz salyangozları deniz kestanelerine göre avlanmada daha başarılıdırlar. Deniz salyangozları ve deniz kestanelerine göre avlanmada daha başarılıdır. O yüzden hemen grafiklere bakalım. Bakalım, ondan sonra söyleyelim. Birey sayısını su yosunlarının birey sayısını gösteren grafiklermiş bunlar. Su yosunlarının. Algler gibi bir şey oluyorlar. Su yosunları 1980 ile 82 arasında 10'dan 100'e doğru bakın artış göstermiş. S tipi bir artış. Su yosunlarına ait bu A su yosunlarına aitmiş. B grafiği 84 ile 86 yılında bakın 82'ye kadar 10'dan 100'e su yosunlarının grafiğiydi bu. 84'ten sonra yani 2 sene sonra 50 ile 80 arasında artış gözüküyor. Kimin? Bu deniz salyangozuyla su yosunlarının. Yani 50'den 80'e 30 artış var. Ondan 100'e sadece su yosunlarının. Ama burada bu 3 yıl arasında deniz salyangozu ve su yosunlarının artışı. C grafiği 88-90 arasında demiş. Deniz kestaneleri ve su yosunları bulunur. Deniz kestaneleri ve su yosunları ikisi beraber av avcı ilişkisi var mı diye bakabiliriz. 80 ile 20'ye doğru düşmüş. Demek ki birbirlerine deniz kestaneleri su yosunları eşit oranda azaldığına göre demek ki bunlarda bir beslenme ilişkisi var. 92-94 arasında deniz kestanesi, deniz salyangozu, su yosunları hepsi aynı anda azalıyorlar. Evet, biri diğerini yiyince diğerleri de aynı anda azalıyor. Besinleri de azalmış oluyor. Evet, mesela deniz salyangozu, bakın B grafiğinde deniz salyangozuyla su yosunları bulunuyordu. Ve 50'den 80'e doğru birey sayısı artışı. İkisinin bir arada bulunduğu zaman birey sayısı artışı 50'den 80'e doğru artmış. Demek ki deniz salyangozu su yosunlarını beslenmiyor ki birey sayısı ikisi aynı anda artıyor. Evet. Deniz kestanesinde ise azalma göstermiş. Demek ki C grafiğinde azalma gösterdiğine göre deniz kestanesi su yosunlarını yedikçe su yosunları da azalır. Deniz kestanesi de su yosunları azaldıkça onun oranı da azalmış oluyor. Demek ki deniz kestanesi su yosunları arasında böyle bir beslenme ilişkisi olduğunu görüyoruz. Şimdi soruya bir daha bakarsak. Deniz salyangozları deniz kestanesine göre avlanmada daha başarılıdırlar. Salyangozlar B grafiğinde görüyoruz. Deniz salyangozu ve su yosunları artış gözleniyordu. Bu yanlış demek ki. Deniz kestanelerine göre avlanmada daha başarılıdırlar demesi Salyangozlarla su yosunları arasındaki ilişki de yok. Ama deniz salyangozu deniz kestanesine göre avlanmada daha başarılıdırlar. Biz burada bunu anlayamıyoruz. Birey sayısı artmış göstermiş. 88-90 arasında DS yok. İkisini bir kıyaslayan bir grafiğe bir bakarsa ikisinin bir arada olduğu 92-94 arasında birey sayısının arttığını azaldığı grafiği var. Avlanmadaki başarısı bunu ile ilgili bir grafik yok. O yüzden biri söyleyemeyiz. Su yosunlarının yayılışını sınırlandıran etkin ikinci öncül. Su yosunlarının yayılışını sınırlandıran en etkin canlı deniz kestanesidir. Yayılışını sınırlandıran yani yayılışını azaldığı grafik C grafiğinde deniz kestanesiyle ikisi aynı anda azalmış. Demek ki deniz kestanesi, evet bu doğru. 3. Deniz salyangozlarının ve deniz kestanelerinin ortamdan uzaklaştırılması su yosunlarının üreme potansiyelini arttırır. D grafiğinde üçünün grafiğiydi. Deniz kestanesi ve deniz salyangozu su yosunlarını bulunuyor diyordu ve 20'den 1'e doğru ve en sonunda 0'a doğru gitti, azaldı. Demek ki deniz salyangozu ve deniz kestanesinin ortamda uzaklaştırırsa su yosunlarının üreme potansiyelini arttırır. Bu grafiğe göre doğru olmuş oluyor. Çünkü üçü bir arada, üçü aynı anda azalıyor. O yüzden 2 ve 3 doğrudur.